Şimdi Kazakistan'a gideceğiz Nur Sultan'a. Parlamento seçimlerinin kesin sonuçları belli oldu. Ülkede ekonomik verilere ilişkin önemli açıklamalar var. Özellikle enflasyona ilişkin detayları alacağız. Güzel Zaytova karşımızda. Ondan alalım ayrıntıları.
Evet Coşkun Özen, sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan'da Kazakistan parlamento seçimlerinin kesin sonuçları belli oldu. Kazakistan Merkez Seçim Komisyonu işte bugün parlamento seçimlerinin kesin sonuçlarını açıkladı. Buna göre Nur Otan Partisi yüzde yetmiş bir virgül dokuz oy kazandı. Ak Jol Partisi yüzde on virgül doksan beş oy kazandı. Kazakistan Halk Partisi yüzde dokuz virgül on oy kazandı ve bu üç parti Kazakistan parlamentosuna girdiler. Seçimlere katılan diğer iki parti ise yeterince oy kazanamadıklarından dolayı Kazakistan par parlamentosuna giremediklerini ifade edelim. Nur Otan Partisi'nden yetmiş altı, Ak Jol Partisi'nden on iki, Kazakistan Halk Partisi'nden on milletvekili parlamento meclisinde beş yıl süreyle görev yapacak. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev döneminde gerçekleşen ilk parlamento seçimlerine yaklaşık seçimlerinde yaklaşık on iki milyon seçmenin oy kullanması beklenirken seçmenlerin sayısı yedi milyon iki yüz kırk bir bin beş yüz altmış iki olarak gerçekleşti ve Kazakistan bağımsızlığından bu yana ilk defa anayasada öngörülen tarihte yapılan parlamento seçimlerine beş partiden doksanı kadın olmak üzere toplam üç yüz on iki aday yarıştığını da ifade edelim. Diğer taraftan Kazakistan'da enflasyon artıyor Coşkun Özen. Sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Merkez Bankası tarafından paylaşılan verilere göre yılın sonunda yıllık enflasyon yüzde yedi virgül beş düzeyde gerçekleşti. iki bin yirmi yılının Kasım ayında yüzde yedi virgül üç olarak kaydedilen enflasyon oranı yıl sonunda yüzde yedi virgül beşe çıktı ve Kazakistan Merkez Bankası Başkanı enflasyondaki artışın büyük ölçüde gıda fiyatlarındaki zamlardan kaynaklandığını ifade etti. Kazakistan gündeminde öne çıkan bir diğer başlığı da aktaracak olursak Coşkun Özen, bir Şubat'tan itibaren Kazakistan'da sinemaların kapatılacağı açıklandı. üç ile beş ay süreliğine kapatılması düşünülüyor. Bu açıklama Sinemacılar Birliği Başkanı tarafından yapıldı. E, tabii bunun e, gerekçesi de e, açıklandı. E, Hollywood stüdyoları olduğu gibi Kazak yapımcıları da yeni filmlerin vizyona giriş tarihlerini sonbahara e, ertelemelerinden dolayı şu anda vizyona girecek e, filmlerin olmadığını e, ifade etti Sinemacılar Birliği Başkanı. Tabii öte yandan karantina kısıtlamaları da var. Biliyorsunuz e, her ne kadar karantina kısıtlamaların e, gevşetilip e, sinemaların açılmasına izin e, verilse de e, sinema salonlarının doluluk oranı yüzde otuzu geçmemesi gerekiyor ve bu nedenle sinema sahiplerinin karantina kısıtlamalarının e, gevşetilmesine rağmen zarara girmektense geçici olarak e, sinemaları kapatmayı düşündükleri e, açıklandı. Koronavirüsle ilgili son durumu ve rakamları da aktaracak olursak Kazakistan'ın iki bölgesinde e, vakaların artış hızı yükseldi. E, bunlar Akmola ve Atyrau eyaleti ve bu iki eyalet e, kırmızı bölgeye girdi. E, rakamlardaki Yeni, yeni vakaları da aktaracak olursak son yirmi dört saatte altı yüz doksan iki yeni vaka tespit edildi. Böylece ülkede bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı yüz altmış üç bin yedi yüz on bire yükselirken yüz kırk dokuz bin sekiz yüz kırk üç hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. iki bin üç yüz on dokuz kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, teşekkürler Güzel Zaytova. Kazakistan gündemine ilişkin ayrıntıları aldık.